Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, selamlar, nasılsınız? Nasıl geçti haftanız? Keyifler yerinde mi? Şimdi bu haftaya baktığım zaman öncelikle sizin için gizemli, dönüştürücü bir hafta olacak diyebiliriz. Böyle gizemlerin belki de açığa çıktığı bir hafta olacak. Bilinçaltınızla alakalı yepyeni farkındalıklar ve belki de aslında sizin kendinizde görmediğiniz, bilmediğiniz alanları görebilme şansınız olacak bu hafta. Özellikle bu hafta sizin için en başta söylemek istediğim şey rüyalarınıza dikkat etmeniz. Çünkü rüyalarınızdan size böyle mesajlar gelebilir. Bunlar ilham verici mesajlar da olabilir. Sezgilerinizin kuvvetlendiği bir dönem olduğu için belki de böyle bilinçaltınızdan gelen sizin çözmeniz gereken alanları gösteren mesajlar da olabilir. O yüzden iç sesinize kulak vermeniz ve bilinçaltınızın size rehberlik etmesine izin vermeniz bu hafta oldukça önemli olacak. Sizin için kariyerinizde daha böyle ruhsal tatmin yaşayacağınız bir haftaya giriş yaptınız diyebiliriz. Bu dönemde iş hayatınızda yeni fırsatlar yakalayabilir veya kendinizi daha mutlu ve tatmin olmuş hissedebilirsiniz. Bu hafta özellikle kariyer hedeflerinize ulaşmak için somut adımlar atmak gayet güzel, gayet iyi olur. Çünkü destekleniyor açılar tarafından. O yüzden de böyle içsel belki de size bu rüyalarınızdan gelen mesajlar kariyerinizle alakalı yeni bir ilham verici sürece geçiş sağlayabilir aslında sizin için. Şimdi bu haftanın önemli, diğer önemli geçişlerinden biri olan Merkür'ün Boğa burcuna geçişiyle beraber de sizin zihninizle alakalı netleştirmeniz gereken, geçmişle alakalı yüzleşmeniz gereken konuların tekrar gün yüzüne çıktığını göreceğiz. Bu hafta geçmişinizle ilgili önemli bir konuyu çözüme kavuşturabilirsiniz ve kendinizi daha iyi anlamaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi kendi görmediğiniz, bilmediğiniz alanlarda kendinizle konuşmalarınız içsel olarak daha yoğun olabilir bu süreç içerisinde ve bununla beraber de belki de travmatik olan geçmişte yaşadığınız bazı konuları bu hafta ve bu dönemle beraber çözüme kavuşturma olasılığınız var. Burada yalnızca belki böyle eğitim alıyorsanız eğer eğitimle ilgili konulardaki kişilerle, belki hocalarınızla ya da işte yurt dışına gidiyorsanız yurt dışı ile alakalı konularla, öğretmenseniz çalıştığınız kurumla alakalı konularda iletişimsel bazı böyle problemler olabilir. Kendinizi ifade ederken biraz gerginlikler yaşama ihtimaliniz var bu süreçte ve sizin Çok da anlayamadığınız gerginlikler olabilir bunlar. Bunları da daha sakin yaşamak için birazcık böyle sabırlı olmak ve dikkatle bakmak. Özellikle bu kişilerle, bu alanlarla olan konulara daha sakin bir yerden yaklaşmak iyi olacak. Aynı zamanda böyle heyecan verici bazı gelişmeler de sizin aslında yine geçmişten gelen ilişkilerinizle alakalı sorunların çözüme kavuşmasıyla alakalı süreçlerde olabilir. Belki daha önce ayrıldığınız ve başlamak istediğiniz bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir sürpriz gelişme yaşayabilirsiniz veya daha böyle karanlıkta kalmış bir konu varsa ilişkilerle ve parayla ilgili bunlar açığa çıkabilir ve sizin hiç beklemediğiniz bir yerden size bir şans ve bolluk enerjisi gelebilir. O yüzden bu hafta sezgilerinize güvenerek ilerlemeniz sizin için oldukça iyi olacak. En önemli konusu bu haftanın sizin için aslında bu diyebiliriz. O yüzden de bunu daha aktif ve daha yoğun bir şekilde ele almak için meditasyondu, yoga gibi böyle daha içsel, içe dönük, özellikle yürüyüş mesela çok iyi gelir. Böyle şeyleri daha sık yapmanız iyi olacaktır. Bununla beraber de hem rahatlamış olacaksınız hem de kendinizle, kendi iç sesinize bağlantı kurmuş olacaksınız. Aynı zamanda bu hafta mutlaka yanınızda bir defterle uyuyun derim ve rüyalarınızı not alın. Rüyalarınızı anlamlandırmaya çalışın. Acaba bu konu neyle bağlantılı olabilir gibi uyanıp yazdıktan sonra bir böyle rüyalarınıza bir de bu bakış açısıyla bakın. Kariyer hedeflerinize ulaşmak için de somut adımlar atmanız gerekiyorsa eğer bunlara lütfen adımlar atarak ilerleyin bu hafta. Çünkü bu hafta sizin için biraz kıyıda köşede kalmış gibi görünse de bazı süreçler, yani siz çok göremeseniz de şu an sizin için fırsatları, o fırsatlar yakında gelecek, çok yakında ve şu anda oluşuyor, oluşma aşamasında diyebiliriz. Bu fırsatların oluşma aşamasındayken de sizin attığınız her adım aslında karşınıza çıktığı zaman da nasıl olması gerektiğiyle alakalı bir yol izlemiş oluyor. Şu anda sizin o yüzden bu yolu yürümeniz için sezgilerinize bakıp kendi içinize birazcık dönmeniz gerekiyor sevgili ikizler. Sizi böyle bir hafta bekliyor. Umarım çok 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 şahane bir hafta olur. Keyifli ve bereketli geçmesini diliyorum. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.